Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri bir adamla 10 sene uğraşmış. Sonra o adamı Kabe'nin yanında tavaf ederken görmüş. Gel bakalım Süleyman Efendi. Karadeniz. Allah seni rast getirdi. Demek ki sana sakal burada nasip olacak. Adam gelmiş 60-65 yaşına. Efendi Hazretleri, bu yaştan sonra beni hanımsız mı bırakacaksın? Sakal bıraktım desem vallahi hanım beni eve sokmaz diyor. Ve ciddi ciddi de itiraz ediyor. Arkadan bir hanım seslendi. Vallahi de yalan, billahi de yalan. Efendi Hazretleri seni de kandırıyor, beni de kandırıyor. Ben de 10 senedir buna sakal bırak diyorum, beni de atlatıyor dedi. La havle ve la kuvvete illa billah. Bahaneler, bahaneler, bahaneler. Hiçbir bahane şahane değildir. Hiçbir